İçin Ocak ayı ile ilgili iddialar var. Everton, West Ham, Ipswich Town bu iddialar. Ee, ilginç olan şu ki, yani bir de Daily Mail yazdığı için Onur. Ee, şimdi Jelert burada fiziğiyle çok eleştirilen ve neden böyle bir e, oyuncuyu aldınız ya Galatasaray yönetimine, ya görmüyor musun fiziğini, işte ikili mücadeleye giremiyor, çok eziliyor diye eleştirilen bir oyuncu. E, Daily Mail yazdığı için ne diyorum? Yani Daily Mail bana göre fena iddialarda bulunan bir gazete değil İngiltere'de.
Aynen.
Ee, o yüzden hani Everton, West Ham, Ipswich yani Premier Lig e, kulüplerinin talip olması da e, biraz işi enteresan kılıyor bence.
Özellikle İngiltere'de daha çok da Championship'te İskandinav ülkelerin çok büyük zaten eğilim var son dönemde. Yani baktığımız zaman orada İngiltere'de adada çok fazla İskandinav oyuncu var.
Var, evet.
E, neden? Dayanıklılık birinci kıstas. Çünkü Avrupa futbolunda fikstürün en yoğun olduğu ülke baktığımız zaman Britanya. Lig ara yok orada. E, devre arası yok. Tamamen e, süre gelen bir ligden bahsediyoruz. Dolayısıyla devamlılık orada birinci ihtiyaç olduğu için İskandinav ülkelerine çok fazla gidiliyor. Jelert konusunda şunu söyleyeyim. Canlı da izlediğim oyuncu birkaç maçta Galatasaray formasıyla. Ee, bir kere oyuncuyla alakalı yapılan hani işte tırnak içinde bu oyuncu çöp, bu oyuncudan bir şey olmaz, nasıl getirdiniz bunu tarzındaki ifadelere çok fazla katılmıyorum ben. Evet, oyuncunun şu anki performansı baktığımız zaman evet e, hayal kırıklığı, umut var mı? Performansa baktığınız zaman çok fazla bir şey göremiyorsunuz. Bunu da kabul ediyorum ama e, fiziki anlamda çok böyle eksik, çok kötü bir oyuncu olduğunu da düşünmüyorum Jelert'in. Hazır değil, evet bunu kabul ediyorum. E, şöyle bir sıkıntı var. Sezon başlarını o kamp dönemlerindeki yükleme dönemlerini kaçıran futbolcular genelde sezonun bir bölümüne kadar büyük sıkıntı yaşarlar. Yani o takımın seviyesine yetişebilmek için. Jelert Galatasaray'a geldiği zaman e, Kopenhag'dan sakat gelmişti. Belirli bir süre idmana çıkamadı. O tam Galatasaray'ın yükleme yaptığı bir döneme denk geldi fiziksel anlamda ve sonra takımı yakalayamadı ama yani baktığımız zaman e, oyuncunun background'una e, Kopenhag sonuç itibariyle Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray United'ı geride bırakmış bir ekip ve bu takımın birinci beki olarak Galatasaray'a transfer oldu. İskandinav oyuncularda, özellikle kendi ülkelerinden gelen oyuncularda hep şöyle bir sıkıntı olur bizim liglerde. Şimdi orası düzen ligi. Her şeyiniz düzen içinde takımda. Yani takımın sistemi e, yıllardır oynadığınız bir sistemdir sizin. Altyapı takımları da bu sistemi oynar. İdman programları, yediğiniz, içtiğiniz uyku saatleri tamamen bir robotlaşmış bir sistem vardır İskandinav ülkelerinde. Şimdi buraya geldiğiniz zaman Galatasaray ya da herhangi bir Türk takımına düzensizlik burada düzen olmuş vaziyette maalesef. Ya şimdi Jelert buraya geldi, yanındaki adam değişti, önündeki değişti. Formasyon şu an Galatasaray'da değişiyor. Mesela Martin Linnes de geldiği zaman çok büyük sorun yaşamıştı Galatasaray. İlk geldiği günleri hatırlayalım Molde'den.
Büyük beklentileri vardı onun da. Ben biraz sabredilme taraftarıyım Elias Jelert'e. Ama şimdi İngiltere kısmı çok enteresan yani. Bizim burada futbolcu değil dediğimiz oyuncu İngiliz kulüpleri takip ediyorsa, ki ben doğru olduğunu düşünüyorum. Oyuncuya bakışımızla alakalı bir problem olduğunu ben burada yorumluyorum.
Bence yani bu problem bugünün konusu değil. Bayağı geriden gelen oyuncuya bir bakış problemi var.
Değil tabii ki. Ya Gabriel Sara çok yakın bir örnek. Gabriel Sara ile alakalı neler konuşuldu, şimdi neler konuşuluyor.
Tabii.
Yani biraz beklemek gerekiyor, sabretmek gerekiyor oyuncuya.
Kesin. Hocam.
Yani bir kere çok genç bir oyuncu transfer etti. Ee, Okan Hoca transferlere baktığın zaman hata yapma şansı çok az. Ee, bu oyuncuyla da iki defa geçti Şampiyonlar Ligi'nde iki defa karşılıklı oynadı. Yani bu oyuncuyu gördü, maçlarda gördü, performansını gördü. Yani görmediği bir oyuncu buna tavsiye ettiler, hadi al tamam gelsin demedi. Bunu görerek aldı. Ama performansı şöyle diyeyim, Fenerbahçe Cengiz'i aldı, performansından memnun mu? İrfan Can'ı aldı Başakşehir'den, ne umutlarla aldı, kafadan hiç memnun değildi. Ama şu anda gelinen noktaya bakıyorsunuz. İrfan Can sözleşme uzatacak, nasıl uzatacak herkes merak ediyor. Yani bir anda tavan oldu. Şimdi Jelert'in bir yaşı çok genç, çok genç bir oyuncu. Onun için İngiltere takip ediliyor. Zaten Danimarka'da bu e, kuzey ülkelerinin oyuncuları genelde takip edilen oyuncular.
Tabii ki.
Ve bunu bile, biliyorlar bunu. E, verim alacağına da inanıyorlar. Bir kere Galatasaray ne yaparsa yapsın zarar etmeyecek bir oyuncu aldı. Yani herkes diyor sekiz dokuz milyon. Gene onu satarken bence o paraları gene çıkartacaktır Jelert'ten. E, ama Galatasaray'da gösterdiği performansla şu anda bir hayal kırıklığı Galatasaray için.
Tabii tart- tartışmasız.
Ha, bundan sonra üstüne koyar mı? Çok sabretmek lazım ama seyirci ona müsaadeyi verir mi? Bence vermez. Yani oynadığı her maçta yaptığı her hatada onun için belki gidip e, devre arası İngiltere'de Premier Lig'de oynaması, ya bu oyuncunun böyleymişti biz nasıl görmedik diye hakikaten e, bu soruyu da kendi kendimize sorarız.
Hocam ana problem ne biliyor?
Zaten tabii tabii.
Çok pardon sözünü kes. Ana problem bence şu. Ee, Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu bir sağ bek profili vardı ki Okan Buruk bunu sezon başında defalarca ifade etti. Gelen oyuncu Okan Hoca'nın istediği profil mi? İşte Okan Hoca hep Sacha Boey sonrası diyordu ki ben ön alan baskısında sert, agresif, rakibi döndürmeyecek, işte geçiş savunmasını yapabilecek bir oyuncu istiyorum demişti. Yani Sacha Boey profilini masaya koymuştu. İşte hatta o öyle oyunculara da gidildi. Doué gibi, Wan-Bissaka gibi hep atlet, agresif oyunculara gidildi.
Doğru.
Ama Jelert profili çok başka bir oyuncu profili.
Onur, şurada yani Sacha Boey'e diyorsun da Sacha Boey'i hatırlıyorsan hazırlık kampına götürmedi. Takım bul dedi.
Tabii tabii.
Yani bir anda küllerinden
Tabii tabii.
Gitse kimsenin umu gitse kimsenin umurunda değildi.
doğdu. Sacha Boey kül, küllerinden doğdu. Tabii tabii gitmesi için yani hazırlık kampına giderken Sacha Boey ile veda ettiler. Gitmesi için de yani götürmediler hazırlık kampına, takım bul dediler.
Tabii.
Bu Sacha Boey sonra transfer rekoru kırdı Bayern Münih'e giderek.
Şimdi Onur'un dediğinde şöyle önemli bir nokta var bence. Ben de katılıyorum. Mesela bizim kulüplerimiz genelde şöyle bakıyor. Bir oyuncu bir yerde olmadıysa Ya tamam bu oyuncu demek ki çok da ideal oyuncu değil diye bakılabiliyor ama işte Everton, West Ham, Ipswich gibi talip olan takımlar şöyle bakıyorlar. Bu oyuncu aa Galatasaray'a gitti olmadı mı? Yok biz bunu almayalım demiyorlar. Orası için uygun olmayabilir ama bizim kulübümüz için uygun olabilir gibi bakılıyor.
Tabii ki.
Yani işte pozisyona göre, fiziğine göre, oyun standardına göre, formasyona göre. Yani sonuçta oyuncu böyle tercih ediliyor. Biz de hemen hani aa olmadı işte birkaç maçta da değerlendiriyoruz bazen işte Sarı örneğindeki gibi. Olmadı yok tamam hemen harcayalım. Olmadı harcayalım. Olmadı yenisini bulalım.
Yani oyuncunun performansının kötü kötü olmasını sadece oyuncuyla alakalı olduğunu düşünüyoruz biz.
Öyle bakılmaması gerek tabii ki yani. Aynen öyle.
Oyuncu kötü performans veriyorsa hocam biz diyoruz ki oyuncu kötü.
Ve bu çok büyük bir hata yani.
Hayır değil. Yani hocanın isteklerine uyuyor mu?
Ya şeyde
<clears throat> Formasyon onun için uygun mu? Bunlara hiç bakmıyoruz biz.
Onurcuğum aslında e, oyuncunun yeteneğiyle performansını ayırt edebilmek lazım.
Tabii ki.
Yani e, sizin yetenekli dediğiniz oyuncu o takımın neresinde, ne şekilde, kaç dakika şans alırsa alsın o yeteneğini anlarsınız yani. O kumaşın ne olduğunu anlarsınız ama bir de e, bazen takım oyuncuları vardır. Mesela bir standart bir yeteneği vardır ama mesela o yetenekli oyuncudan çok daha fazla iş yapar mesela. Takıma daha fazla katkı verir. Şimdi bu oyuncuları da transfer ederken e, hangi dizilişte, hangi formatta, hangi formasyonda ve yanındaki takım arkadaşlarıyla nasıl bir diyalog içerisinde nasıl oynuyor bakarak alıyorsun. Oradaki o iyi oyunu alıyorsun. Oradaki futbolcu alırken o iyi oyunu yani iyi oyunu alıyorsun sen, o futbolcunun iyi oyununu alıyorsun. Şimdi ben hep şunu söylerim. Oyu, yani bir futbolcu ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar iyi bir özelliklerle, kariyerle gelirse gelsin, buradaki oyun beni ilgilendiren bir tek o. Çünkü buranın gerçekten çok farklı dinamikleri var.
Doğru.
Ülkenin e, lig yapısı, ülkenin oynamış olduğu futbolcuların e, birbirleriyle temasları, birbirleriyle olan o kaos ortamı, kaotik ortam.
Son cümleyi de alayım hocam, araya gideceğiz.
O kaotik ortamda oynayabiliyor mu? Bunlara cevap verebiliyor mu? Seyircinin baskısını kaldırabiliyor mu? O ve kenardaki teknik adam, futbolcu, kar, ya bunların hepsi yani veri var.
Birçok veri var.
Bir de bu gelen takımın da bu verilerin hiçbiri yok onda.
Doğru.
Tabii.
Virgül koyalım o zaman. Artı futbola küçük bir ara zamanı, saat başına yeniden karşınızda olacağız.